Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. İlk önce kanalımıza abone olursanız çok sevinirim ve videomuza da like atarsanız sevinirim. Neyse geçelim. Ama arkadaşlar ilk önce bir tane bir duyuru söyleyeceğim. Dünkü videoda yorumların kapalı olmasının sebebi ben değilim, YouTube. Onu da söyleyeyim, yani ben kapatmadım. İsterdim ben de açık olmasını da maalesef kapalı oldu. Büyük ihtimalle de yazıyı büyük yazdığım için bu sefer küçük yazacağım. Bakalım yine yorumlar kapalı olacak mı? Neyse geçelim. İlk önce üç kentimizden başlayalım. İstanbul, İstanbul Salıya kadar full yağmur. Yarın hava on üç ila yedi. Pazartesi günü dokuz ila yedi. Salı günü on ila altı derece. Geçelim Ankara'ya. Ankara'ya geçelim. Şimdi Ankara'da arkadaşlar pazar, pazar ve pazartesi yağmurlu. Salı günü şiddetli yağmur, yani şimşek çakacak. Onun dışında yarın hava yirmi bir ila on iki. Pazartesi günü yirmi dört ila sekiz. Salı günü on dört ila dört derece. Geçelim İzmir'e. İzmir'de arkadaşlar salıya kadar yağmur var. Yarın hava yirmi bir ila on altı. Pazartesi günü on yedi ila on üç. Salı günü ise on beş ila on derece. Şimdi geçelim hemen sisteme. Bütün Türkiye'ye bakalım yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar baktığımda Marmara bölgesi, yani bu taraf Marmara bölgesinde full yağmur var. Özellikle Trakya bölgesinde şiddetli yağmur. Onun dışında Karadeniz'in Doğu, pardon Batı Karadeniz'in iyice batısında yağmur görünebilir. Başka da yok. Geçelim hemen on sekizinin öğlen saatlerine. Çanakkale'nin yükseklerinde, onun dışında Kırıkkale'nin yükseklerinde sulu kar görünebilir ama Çanakkale'nin yükseklerinde hafif kar görünebilir. Onun dışında karlı ilimiz yok. Yağmurlu illerimiz Marmara, Çanakkale ve Kırklareli'nin yüksekleri hariç her yeri. Onun dışında İzmir ve Manisa'nın kuzeyi artı Samsun, buralarda yağmur görünebilir. Geçelim on dokuza. on dokuzunda arkadaşlar Karadeniz yağmurlu, sadece Doğu Karadeniz'de Ordu tarafından diğer Karadeniz'in doğu tarafına yok yağmur. Onun dışında Akdeniz bölgesinde Adana'nın yükseklerinde, Antalya'da, onun dışında Burdur, Isparta taraflarında yağmur var. Sonra başkentin yine merkez taraflarında yağmur var.
Onun dışında yine Kayseri, Nevşehir taraflarında, Amasya ve Tokat taraflarında. Bu arada Tokat'a yoğun yağmur, yani şiddetli yağmur diyelim. Onun dışında Bursa'nın yükseklerinde yani kayak merkezi var. Uludağ Kayak Merkezi. İşte oraya kar yağacak. Onun dışında yağmurlu ilimiz Bursa ve Yalova'nın doğu tarafı, Bilecik, Kocaeli, Sakarya. Geçelim yirmisine. yirmisinin öğlen saatlerinde arkadaşlar Marmara'da yağmur var. Onun dışında Bursa'nın yükseklerinde yine Uludağ Kayak Merkezi Osman yani Osman Gazi ilçesinde kar görünebilir. Onun dışında Karadeniz'in iç kesimlerinde yağmur var. Yani iyice güney taraflarında her yerine. Onun dışında bir de Ankara, yani başkentte Adana'nın yükseklerinde yağmur var. Bir de İstanbul'un Anadolu yakasında yağmur yok. Avrupa yakasında var sadece. Geçelim yirmi birine ve son günümüz. Trabzon'un yükseklerinde sulu sıcaklıklara. Şu anda Avrupa'dan bakacağız bu sıcaklıklara. Şimdi o açılı duruyor. Bir de ben size bir tane daha şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz dün bir tane sistem vardı. Açılmış bu arada bu da. İşte dün hatırlarsanız otuz bir Mayıs Nisan'la bir Mayıs arasında sıcak bir sistem. Allah Allah, neyse. Şimdi heh, tamam düzeldi. Ben çok yaptım. Ha, o yana kaydırıyormuş da neyse hadi. Geçelim, biz daldık. Şimdi arkadaşlar şu ana bakarsak şu an arkadaşlar hava böyle, yani batı ısınmış artık. Onun dışında yeniden bir soğuk hava giriyor on sekizinde. Bak bu sefer daha güçlenmiş. O diğer göre, düne göre bayağı kalıyor arkadaşlar yirmi birine kadar ama yirmi biri taraflarında iyice kayboluyor. Onun dışında bakın arkadaşlar Marmara bölgesinde çok sıcak yokken yirmi sekizinde iyice bir sıcak iniyor. Bakın Türkiye'nin en iyi, yani en soğuk olan taraflarında çok sıcakken Marmara bölgesi onlardan daha düşük. Yani ilk defa göreceğim. Normalde Doğu Anadolu daha soğuk olmalı ama burada Marmara ve Karadeniz daha soğuk. Bakın en sonunda sisteme girersek oradaki sistem çıkıyor. Şurada bir tane daha sistem geliyor. iki Mayıs taraflarında. Gitmiş o sistem. otuz bir Nisan'dan bir Mayıs'taki sistemimiz maalesef ki kalkmış. Biliyorsunuz onun ismi de artık artık üşüme yok diye dalga, dalga ismini vermiştim. Şimdi ben şöyle geçeyim. En sona doğru bakayım. Ama ilk önce Türkiye göstereyim. Şöyle. Heh. Ankara burada.
Nokta. Heh, Ankara, İzmir şurada, İstanbul burada. Onun dışında başka da yok. Ankara'da koyalım noktamızı, kalsın Ankara tarafında. Şöyle en sona götürdüğümüzde arkadaşlar bakın şu sistem çık çıkarken, daha doğrusu girerken şu kırmızı noktayı koyduğum yerde o sıcaklık. Şimdi izleyin. Gördüğünüz gibi çok hızlı geliyor. Nereden baksanız bir günde, yani nereden söyleyeyim, Afrika'dan Yunanistan'a kadar gelebiliyor. İnşallah gelir o sistem, çünkü artık bıktım ben de. Soğuk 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 soğuk. Ama üstümüzde hala soğuklar duruyor, hem de o da feci bir şekilde geliyor da soğuklar da inmez. Daha Roma'ya kadar iner en fazla. Başka da yok. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de e, oyun kanalım var. Ona da abone olursanız oyun severler. Görüşürüz ve bay bay.